Suyu kestik. Sonra pipeti tuttuk. Yasa şuradan kesti. Balonla bağladık, sabitledik. Buradan da şişireceğiz.
Deney mi yaptınız bize?
Hı hı.
Aferin, deneyin ismi ne?
Deney yaptık da galiba bir yerinde hata var. Git.
Hadi yap bakayım. Oo, balonumuz da şişiyor değil mi?
Evet ama gitmiyor.
Gitmiyor mu?
Bu hata mı oldu? Gitmiyor.
Bir hata oldu bir yerde. Tekrar araştırın, tamam mı?
Şimdi bunlar.
Sıra sende, hadi Enes anlat oğlum.
Evet.
Anlat deneyini.
Önce 5 tane kart.
Öncelikle deneyimize hoş geldiniz.
Öncelikle deneyimize hoş geldiniz. Deneyimizin adı polis binası.
Polis binası. Tamam, ne yaptın bu deneyde?
Önce Yasef bunu almış bakkaldan.
Tamam. <clears throat>
Sonra da 5 kağıt aldık. Bunu böyle yaptık. Sonra da bunu kara kadaya yapıştırdık.
Hı hı.
Pencereleri ve kapıyı yaptık.
Evet.
Ve gerçek bir şirket binası oldu.
Gerçek bir şirket binası oldu. Çok güzel.
Ve hata çıkmadı.
Tamam.
Zaten bu şişiyor mu Enes? Gidiyor mu Allah Allah? Bu Hı?
Bu şirket binası ama değil mi? Aferin. Arkadaşımızı tebrik ediyoruz.